Asker Kolisi kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlere askerde çürük raporu nedir? Çürük raporu işe girmenize engel mi? Bunlardan bahsedeceğiz. Yine yepyeni bir video ile daha karşınızdayız. Lütfen bu gibi videoların devamı için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi askerde çürük raporu nedir? Nasıl alınır? Hangi kişilere çürük raporu veriliyor? Bunlardan bahsedeceğiz. Ayrıca çürük raporu aldığınızda ilerleyen zamanlarda hayatınıza bir etkisi oluyor mu? Bunu da değerlendireceğiz arkadaşlar. Askerde çürük raporu Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından askeri hizmete uygun olmayan kişilere verilen rapordur arkadaşlar. Bu raporun verilmesi için çeşitli sağlık problemleri olması gerekiyor. Bu rapor Türk Silahlı Kuvvetleri'nin askeri hastanelerinde veya Türk Silahlı Kuvvetleri tarafından yetkilendirilmiş sağlık kuruluşlarında verilebiliyor. Peki çürük raporunun verilmesine sebep olan durumlar neler? Gelin bunlara bakalım. Öncelikli olarak psikiyatrik rahatsızlıklar. Bunların içerisinde şizofreni, bipolar bozukluk, ağır depresyon, anksiyete bozuklukları gibi ciddi psikiyatrik hastalıklar yer alıyor arkadaşlar. İkinci durum ise fiziksel rahatsızlıklar. Bunlar ağır kalp hastalıkları, ciddi akciğer sorunları. Bunların içerisinde astım, kronik bronşit ve benzerini sayabiliriz. Bununla beraber karaciğer ve böbrek yetmezliği, ağır romatizma hastalıkları ve önemli ortopedik sorunlar. Bunların içerisinde de omurga problemlerini, amputasyonlar gibi önemli şeyleri verebiliyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda görme ve işitme kaybı da yine askerde çürük raporuna neden olabilecek sebeplerin arasında. Üçüncü sırada kronik hastalıklar var arkadaşlar. Diyabet, epilepsi ve kronik migren gibi sürekli olarak tedavi gerektiren hastalıklar durumunda da askerde çürük raporu alabiliyorsunuz. Yani askere gitmeme gibi bir durumunuz söz konusu olabilir. Aynı zamanda tüberküloz, H I V, AIDS gibi bulaşıcı hastalıklar taşıyan kişiler de yine çürük raporu alabiliyor arkadaşlar. Çürük raporu alabilmek için bu gibi hastalıkların askeri tıbbi kuruluşlar tarafından belgelenmesi gerekiyor. Aynı zamanda da sizin bu hastalığınızın raporlanması adına detaylı muayeneniz gerçekleşiyor arkadaşlar. Raporlar askerlik şubeleri ve askeri hastaneler tarafından detaylı olarak inceleniyor ve son karar yine bu kuruluşlar tarafından veriliyor. Aldığınız çürük raporu işe girmenize engel olur mu? Arkadaşlar bu çürük raporları tamamen askere gidip gitmeyeceğinizle alakalı, işe girmenizle alakalı herhangi bir sorun teşkil etmez. Ancak bazı işveren politikalarında eğer gireceğiniz şirketin böyle bir politikası varsa bunun detaylı raporlarını belki sizlerden isteyebilirler. Ancak genel durumda askere giderken aldığınız çürük raporunun herhangi bir şekilde özel hayatınıza, iş hayatına bir etkisi bulunmuyor. Çürük raporu kişisel sağlık bilgilerini içerir ve bu bilgilerin gizliliği esastır. İşe alım sürecinde işverenlerin genellikle adayın sağlık raporunu talep etme hakkı vardır.
Ancak bu raporlar genellikle genel bir sağlık kontrolünü kapsar ve kişinin askerlikten muaf olma nedenlerini içermez. Bazı işverenler askerlik durumunuzu talep edebilirler. Burada askerden örneğin çürük raporuyla ayrıldığınızda sizin detaylı olarak neden çürük raporu aldığınızı sorabilirler. Tabii ki kronik fiziksel ve psikolojik rahatsızlıklar varsa bu işverenin tutumunu etkileyebilir. Fiziksel güç gerektiren aktivitelerde eğer böyle bir işe gireceksiniz, sizin çürük raporunuza almış olduğunuz neden de buna bağlı bir sebepse, yani fiziksel bir sıkıntınız varsa ve siz fiziksel güç gerektiren bir işe girmek istiyorsanız bu da yine işe girerken sizi kısmi olarak etkileyebilir. Ofis işleri veya fiziksel güç gerektirmeyen işlerde sizin askerliğe gitmemek adına almış olduğunuz çürük raporu herhangi bir engel teşkil etmez. Psikolojik rahatsızlıklar nedeniyle almış olduğunuz çürük raporlarında işveren bunun sebeplerini irdeleyebilir. Ancak sizin bu raporunuz çalışacağınız pozisyonun gereksinimine çok fazla aykırı değilse çok fazla bir problem teşkil etmez arkadaşlar. Bazı kamu görevleri ve güvenlik pozisyonları adayların tam sağlık durumuna sahip olmalarını gerektirebilir. Bu durumda çürük raporu bu tür pozisyonlara başvurma sürecinde bir engel oluşturabilir. Sonuç olarak çürük raporunun sizin işinize bir engel olup olmayacağı, işverenin sizinle alakalı politikalarına ve çalışacağınız pozisyonun gereksinimlerine bağlı olarak değişebilir arkadaşlar. Bu nedenle çürük raporu olan kişilerin işverenin beklentilerini anlaması ve kendinin kapasitesini ve neleri yapıp yapamayacağını iyi bir şekilde tartması gerekmektedir. Evet arkadaşlar, askerde gitmeden önce muayene olmanız ve çürük raporu almanızla alakalı detaylara değindik. Çürük raporu nedir? Bundan bahsettik. Hangi durumlarda çürük raporu alınabiliyor ve çürük raporunun işe girip girememenize sebep olacak engellemeleri var mı? Bunlara baktık arkadaşlar. Sizler de videoyu beğendiyseniz videoyu aşağıdan beğen tuşuna basabilirsiniz arkadaşlar. Ve kanalımıza abone olursanız da bizi çok mutlu edersiniz. Şimdiden askere gidecek arkadaşlarımıza hayırlı tezkereler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Asker Kolisi kanalında kalın. Hoşça kalın.